Tekrar birlikteyiz. İETT otobüsü park halinde olan kamyonete çarptı. O sırada kamyonete binmeye çalışan sürücü de araçların altına düşerek ölümden döndü. Ümraniye'deki o dehşet anlarının görüntüsüne bir bakalım.
Burada mal indiriyordu. Mal indirirken şu otobüs geldi, vurdu arabaya. Araba vururken adam yere düştü. O anda da alta girdi.
Olmayacak bir yere park ettiği kamyonete binerken arkadan gelen otobüs çarptı. Şoför aracına binemeden kendisini otobüsün altında buldu. Rıdvan Arslan mal indirmek için kamyoneti yolun ortasına park etmek zorunda kalmıştı. İşini bitirip tam aracına binmeye hazırlanırken büyük bir gürültü koptu.
Her iki arabalar da durmuş şeklinde, kardeşim de müşterilerini hani arabanın arkasındaymış. Otobüs yani hiç kimseyi fark etmeden gelip hepsine vurmuş yani. Şu anda bir yaralımız var.
Otobüs park halinde olan kamyonete çarpınca kapıya hamle yapan şoför yere düştü. Sürüklenmeye başlayan Rıdvan Arslan otobüsün altında sıkıştı.
Burada mal indiriyordu. Mal indirirken şu otobüs geldi, vurdu arabaya. Araba vururken adam yere düştü. O anda da alta girdi. Biz de geldik şu arabayı kenara çektik. Otobüsü kaldırdık, adamı alta çıkarttık.
Olay yerinde bulunanların yardımıyla otobüsün altından çıkarılan Arslan hemen hastaneye yetiştirildi.
Durum valla şu anda biraz kritiktir yani.
Şu an yoğun bakımdadır. Bir bilgi yok şu anda.
İETT otobüsü ise ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Şoför görmedi. Şoför otobüsün içinde de inmedi yani. Şoför inmedi. Yolcu da vardı. Biz zorla indirdik. Hatta şoförle biraz da tartıştık biz yani. Niye kapıyı açmıyordu, milleti indirmiyordu diye. Biz rahatça otobüsü kaldıralım, adamı alta çıkartıralım yani.